Merhaba, yeni videoya hoş geldiniz. Bu videoda sizlere pis otel açmayı göstereceğim. Yanlış duymadınız, pis otel. İlk önce bir oteli göstereyim size. Ben işte otele geldik arkadaşlar. Burası otel. Mesela 5 doluymuş. Ben 4'e gideyim. Herhangi bir otel olabilir. Otele bakın. Şu anda tertemiz gördüğünüz gibi. Tertemiz. Şimdi oteli yok edip hastaneye gidiyoruz. İşte hastaneye geldik. Sonra buraya geliyoruz. Şuraya zıplayıp bu üste çıkmamız gerek. Üste. Ben şimdi çıkmaya çalışıyorum. Olmuyor. Ama aslında bunun daha kolay bir yolu da var. Buraya çıkıyoruz. Bu sarı şeyin üstüne çıkıp bunu böyle zıplayabiliriz. Ben böyle yaptım. Gördüğünüz gibi burada bir şey var. Bir çatlak var. Oradan geçiyoruz. Şu kırmızı kapılardan geçip şu kağıda basıyoruz. Bir alev beliriyor gördüğünüz gibi. Sonra buradan çıkıp kütüphaneye gidiyoruz. İşte kütüphaneye geldik. Sonra kütüphaneden şu üst rafa zıplıyoruz. Buna basıyoruz. Böyle bir ses çıkıyor. Sonra otel pis oluyor. Ama sakın temizlemeyin burayı. Bu yeri temizlemeyin sakın. Temizlerseniz her şey bitebilir. Otel pis oldu. Aslında bu pis otel yöntemi değil. Bu portal açma yöntemi. Sonraki videolarda size göstereceğim portal açmayı da. Bu videonun sonuna geldik. Görüşürüz.